Mega Mag'den herkese merhaba. Bugüne saçımın güzelliğiyle başlıyoruz. <laughs> Çok güzel olmamış. Şaka. Bugün taptaze aşklarımızla dolu bir magazin turuyla geldik. Hepsini konuşacağız. Hepsini. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca başlayalım. İlk haberimiz eski aşklarından olaylı şekilde ayrılan taze aşıklar Dilan Çiçek Deniz ve Mert Yazıcıoğlu ile ilgili. Dilan Çiçek Deniz eski sözlüsü Thor'dan şiddetli bir tartışma sonucu ayrılırken Mert Yazıcıoğlu ise dört yıllık sevgilisi Afra Saraçoğlu'ndan ortaya atılan MertRamazanDemir iddialarının ardından birlikte yaşadıkları evden ayrılmıştı. İkili bu sürpriz ayrılıkların ardından teselliyi birbirinde buldu. Önceki günlerde birlikte tiyatro oyunu için Ankara'ya giden Deniz'i sevdiceği Yazıcıoğlu yalnız bırakmamış ve Ankara-İstanbul arasında gidip gelmelerini birlikte gerçekleştirmişlerdi. Çift İstanbul Havalimanı'nda bir arada görüntülenirken muhabirlerin sorularından da bu kez kaçmadı. Tiyatro oyunu hakkında Deniz çok güzel geçti oyun şeklinde konuşurken Yazıcıoğlu ise oyunu oynadılar geldiler diyerek güldü. Çiftin keyifli halleri de gözlerden kaçmadı. Ekran projelerinde aranan yüzlerden biri haline gelen Uraz Kaygılaroğlu geçtiğimiz günlerde yaptığı sosyal medya temizliğiyle dikkat çekmişti. Hesabından bir anda dört yüz kişiyi silen oyuncu Instagram benim şahsi yerim çıkışıyla gündeme gelmişti. Haklı. Kızları Ada için eski eşi Melis İşiten'le sık sık bir araya gelen Kaygılaroğlu için takipçileri barışma ihtimalleri için dört gözle beklerken her defasında arkadaş olduklarını dillendiren yakışıklı oyuncumuz önceki gün Arnavutköy'de görüntülendi. Hem de bir balkonda, hem de bir hanımefendiyle. Keyifli sohbetleri esnasında görüntülendiklerini fark eden oyuncu şaşkınlığını gizleyemedi. Kim fark edip de yakaladıysa da helal olsun valla. Geçtiğimiz günlerde merhum Levent Kırca'nın Oya Başar'la birlikteliğinden dünyaya gelen kızı Ayşe Kırca ile yeni bir aşka yelken açan Doğu Demirkol sevgilisiyle Bebek'te görüntülendi. İkili pıtı pıtı yürüyüşlerini yaparken basın mensuplarıyla karşılaştı. Gazetecilerin ilişkileri hakkındaki sorulara Demirkol, "Acelemiz var, Ayşe Hanım değerli bir insan. Levent Kırca'mızın bize mirası, her şey yolunda. Güzel, çok tatlı" şeklinde cevapladı. Ayrıca ünlü komedyen yeni proje hazırlıklarıyla alakalıysa hazırlığımız devam ediyor. Harika bir proje geliyor. Bekleyenleri üzmeyeceğim şeklinde konuştu. Bir süredir ekranlardan uzak kalarak bizleri yüzüne hasret bırakan usta oyuncumuz Nebahat Çehre önceki gün Etiler'de görüntülendi. Kariyeri hakkında samimi açıklamalarda bulunan Çehre sevenlerini üzen bir de haber verdi. Kariyerini güzel bir rolle noktalamak istediğini belirten yetmiş dokuz yaşındaki oyuncu bir proje için beklemedeyiz. Revize ediliyor. İyi çıkarsa belki başlarım. Belki de seneye bırakırım. Güzel bir iş olursa karşınıza geleceğim. Takipçilerimde özlem var. Onlara güzel bir şekilde veda etmek istiyorum ifadelerini kullandı.
Son bir çift haberimize noktayı koyalım. iki bin on yedi yılında Çalıkuşu setinde tanışıp nikah masasına oturan gözde çiftlerden Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ikilisi İstinye Park'ta alışveriş turunda gazetecilere yakalandı. Oğulları Karan'ın ardından Kerem'i kucaklarına alan çift ikinci kez anne baba olmanın heyecanını yaşıyor. Keyifli halleriyle dikkat çeken çift el ele gezerken muhabirlerin sorularını da yanıtladı. Özçivit her şey yolunda, arkadaşımızın mağaza açılışına geldik. Bu arada bir de bayram alışverişi yapacağız dedi. Bebiş Kerem ve abi Karan için ciciler gelecek belli ki. Evet, bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Magazin dünyasının bomba haberlerinin yankısını en yakından duymak için bizleri Instagram ve YouTube hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.